Efendim burada ilahi bir edepten bahsetti. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la Hazreti Ebubekir radıyallahu anh arasındaki farktan bahsetti. Şimdi bir de orada şu örneği verdi hocam.
Evet. Evet.
Hazreti Musa Aleyhisselam'ın hocası Hızır Aleyhisselam diyelim.
Hı hı.
Ben onu ayıklamak istedim dedi.
Evet.
Ondan da örnek verdi. Hani hastalandığımda şifayı veren sensin.
Evet.
Bir de ben onu ayıklamak istedim. Yani kendi üzerine alma.
Tamam.
Bu kendi üzerine alma edep olduğunu söyledi.
Edep gereği. Tabi. İlahi huzurda edep gereğidir.
Evet. Şunu soracağım hocam. Hani burada şimdi bu hakikatleri bilen kişi ayan-ı sabite öyleymiş. Ya da hakikate yani öyleydi. Öyle yapmak gerekti. Ben de, hani benden öyle şey haslı yaptırıldı derse ne olur?
Derse edepsizlik olur. Şimdi burada bu mevzuda Hazreti İbrahim'den örnek vererek dedi ki en edepliler Allah'ın peygamberleridir. Hazreti İbrahim'in sözünü aldı. Ne dedi? Hasta olduğumda bana şifa veren sensin. Hasta olduğumda bana şifa verir buyuruyor. Burada hastalığı kendine izafe ediyor Hazreti İbrahim. Oysa ki Hazreti İbrahim de biliyor ki o kendisini hasta eden, yani hastalığı yaratan da o hastalığın kuluna ulaşmasını murad eden de Allahu Teala.
Evet.
Ama burada Allah'ın karşısında eksik, noksan, kusurlu, hastalık, günah gibi nitelenen şeyleri kul ilahi huzurda edep gereği kendi nefsine izafe etmelidir. Dur tamamlayayım da dur orası.
Tamam hocam.
Yani burada bir günahı, bana bu günahı işleten Allah'tır derse bu edepsizlik olur. Ki bu edepsizliği kim yaptı? Şeytan yaptı.
Efendim?
Beni sen azdırdın dedi. Sözü her ne kadar hakikat de olsa hatadır. Bu edepsizliktir. Ama Hazreti Adem ne dedi? Nefsime uydum dedi. O yasak olan meyveyi yiyip cennetten çıkarılmasının sebebini kendi nefsine izafe etti. Ben hata ettim. Hatayı ben işledim. İşte burada da tabii ki hakikati bilsen de burada da Hazreti İbrahim hakikati bilmesine rağmen ne diyor?
Bildiği halde.
Hasta olduğumda bana şifa verir. Şimdi Hazreti Ebu Bekir'in sözünü de almış burada. Hazreti Ebu Bekir de şöyle bir söz söylemiş. Beni hasta eden doktordur.
Sebeptir yani diyor.
Şimdi İbn Arabi Hazretleri diyor ki Hazreti Ebu Bekir'in sözü daha doğrudur. Çünkü hakikat mertebesinden sözdür.
Doğrudur.
Bak şimdi.
Yani sebep bir sebeptir, hasta eden bir sebeptir yani.
Beni hasta eden doktordur. Yani bana şifayı veren aynı zamanda bana hastalığı verendir. Aslında burada hakikat cihetiyle meseleye baktığınızda doktor diye kastettiği Allahu Teala'dır. Oradan bakmamız lazım meseleye. O zaman beni hasta eden zaten Allah'tır diyor yani. Yani hasta da etti, sonra da şifayı da verdi manasında.
Eyvallah.
Hakikat mertebesinden bu söz daha doğrudur. Hakikat mertebesinden.
Eyvallah.
Çünkü her şey Allah'tandır.
Eyvallah.
Allah katındandır hepsi. Ama ve lakin Hakikat mertebesinden sözü, Hazreti Ebubekir'in sözü daha doğru olmakla birlikte diyor, edebe bakıldığında Hazreti İbrahim'in sözünün daha edepli olduğunu görürsün. Neden? Ne dedi? Hasta olduğumda bana şifa verir. Çünkü burada hastalığı Hazreti İbrahim kendi nefsine izafe etti. Allah'a izafe etmedi. Oysa hepsi Allah'tan tabii ki. Ama edep. Yani tekrar ediyoruz. Kusurlu, eksik, noksan, günah diye nitelenen şeyler kul kendine izafe edecek. İyi güzel şeyleri Allah'a izafe. Ayette geçtiği üzere ne diyor? Size gelen iyilikler Allah'tandır, kötülükler nefsinizdendir. İşte Allah öğretiyor bu edebi. Yani bu edebi takın diyor yani. Evet.
Hocam şimdi burada ince bir nüans söz konusu olduğunu düşünüyorum. Hastalandığımda diyor. Siz şimdi söylüyorsunuz hani eksiklik, hastalık, kusur, kötü olan şey ilahi edep üzerine kendimize hitap ediyor.
Kendimize izafe edeceğiz. Nefsimize, evet.
Şimdi biz şimdi bu hakikatleri öğrenen kişi ayrımını nasıl yapmalı? Yani hastalık bir kusur, tamam bir kusur ama yaşam süreci boyunca yani günlük hayatımızda hangisini kendi üzerimize alacağız, hangisini şey yapacağız? O zaman riske girmemek için bütün yaptıklarımızı kendi üzerimize almamız lazım çıkıyor.
Ama eksikli, hatalı, kusurlu her şeyi kendi üzerimize alacağız.
Hangisinin tam olduğunu nereden bileceğiz?
İlimle bileceğiz. İlmin olmazsa bilemezsin. Gene ilim bak, gene ilim. Şimdi ilim olmasa o zaman neleri kendi nefsimize izafe edeceğimizi nereden bileceğiz? Cahil insan nereden bilecek? Bilmez. Ama ilim sahibi olan ne yapıyor? Kur'an'ı doğru anlarsak, Resulullah Efendimizin sözlerini doğru anlarsak buradan anlıyoruz ki Kur'an öğretiyor, Allahu Teala öğretiyor bu edebi bize, bu ilmi veriyor. Eksik, kusur, noksanı kendi nefsinden bileceksin. Hatayı. Ama güzelliği, iyiliği Allah'tan bileceksin. Bunu Allahu Teala bildirmiş bize. O zaman bunları bilmek için neyi ne şekilde ayrımını yapacağımızı hakkıyla yerine getirebilmek için ilim sahibi olmamız gerekiyor. Ve öğrendiğimiz ilimle de amel etmemiz gerekiyor.
Yani ilahi edebi de şey yapmak için, elde etmek için de ilimle
Yani tabii edep de gene ilim gerektiriyor bakın. Yani Allah'ın karşısında edepli olmak da ilim sahibi olmayı gerektiriyor. Belli bir düzeyde ilim sahibi olmazsa kişi Allah'ın karşısında kulluğunu icra ederken edepsizlik yapar. Yapar.
her şey ondan der ya da işte hem de nasıl edepsizlik ya.
Yapar yani. Onun için Hazreti Ali'nin bir sözü var ya, eğer edebin ne büyük bir rızık olduğunu bilseydiniz Allah'tan rızık yerine edep talep ederdiniz. Hazreti Ali'nin sözü. Demek ki edep bu kadar mühim bir şey. Yine Ehlullah ne demiş? Bu yolun başı da edep, sonu da edep.
Yani edep bilgisi, edebin ne olduğunu bilmeyen, haddi bilmeyen, haddinin sınırlarını korumayı bilmeyen insan bu yolda muvaffak olamaz.
Edep de ilimle elde edilir.
Edep de ilimle elde edilir. Tabii. Çünkü nerede edepli olması gerektiğini, edebin ayarını, dozajını nasıl kurması gerektiğini de insana ilim verir. Tabii. En nihayetinde her şey ilime çıkıyor. En nihayetinde de ne diyor? Rabbim ilmimi arttır de.
Rabbim
İşte. Rabbi zidni ilmen. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve imana diye duayı da bol bol yapmak lazım. Evet. Bunu da bu şekilde anlamamız lazım. İlahi huzurda edep gereği. İlavesini de yapalım. Buradan Hazreti Musa'nın öğretmeni diye Hazreti Hızır'ı kastetti. O Hazreti Hızır'ın sözü Kur'an'ın diliyle ne dedi?
ben
Ben onu ayıplamak istedim.
ayıplamak istedim.
Ben onu ayıplamak istedim.
Gemiyi hani deliyor ya.
Gemiyi deldi.
Evet.
Ben onu kusurlu yapmak istedim.
Evet.
Ayıplamak istedim. Ben diyor ama bak ben. Yani Allah'ın iradesiyle Allah istediği için yaptım demiyor.
Kendi İstedi. Demiyor.
Ben onu ayıplamak istedim diyor. Ya bu da işte halbuki Allah'ın iradesini görerek yaptı bunu.
Kur'an diliyle direkt direkt söylüyor. Aynen.
Ama kendi nefsine izafe etti. Ben yaptım diyor. Ben ayıplamak istedim diyor. İşte bu ilahi huzurdaki edep. Bu edep çok mühim bir şey. Allah edeplilerden eylesin bizleri.
Amin.